Bu çok güzel.
Aa, teşekkür ederim ben... Oh. Sen benim şimdiye kadar gördüğüm en güzel canavarsın.
Ben canavar değilim. Mavkayım. Ormanın ruhu.
Vay canına. Tuhaf bir kadın bana özel bir yaprağı bulmam için ödül teklif etti.
Karanlık dağın arkasındaki ormanda. Ağacı buldunuz mu? Ve şu ezik köylü nerede?
Acaba benim için müziğini çalar mısın? Ah.
Bu yıl
İnanılmaz.
Lucas yaşam kaynağındaymış.
iki dünya,
Git ve asla geri dönme.
bir kalp,
Nereye bakarsan bak iyilik görmeni seviyorum Mavka.
bir şarkı,
Ama bir zamanlar benim yaptığım hatayı yaptın.
bir orman.
İnsanlar ve orman birbirine benzer. Ateşin ve kinin sonu yoktur.
Mavka, Ormanın Şarkısı. Yakın.